Kalecik Köyü 12. yüzyılda Hacı Bektaş Veli Dergahı Vakfiyesi'ne ait kayıtlarda Kalacık Merası diye geçmektedir. 15. yüzyıl Kırşehir İl Salnamesi kayıtlarında Kalacık Kaya Mezrası olarak geçmektedir. Kalecik Köyü'nün güneyinde Kat Arası Ören Yeri, doğusunda Yazlak Deresi Ören Yeri, kuzeyinde Çerçe Höyüğü Ören Yeri ve buralarda bulunan kayadan oyma evler M.Ö. Hristiyanlık dönemi kalıntılarıdır. Osmanlı Devleti'nin 17. ve 18. yüzyılda aşiret ve oymakların iskan ile yerleşik düzene geçilmesi fermanı ile beraber mezralar köy haline dönmüştür. Nevşehir ve Kırşehir bölgelerine 450'ye yakın aşiret gelerek yerleşmiştir. 1700'lü yıllardan itibaren Nevşehir ile Kırşehir arasındaki Kızılırmak kavisinde bulunan Akçataş mevkiine Herikli aşireti gelerek yerleşmişlerdir. Herikliler yazlık olarak Kızılırmak kuzeyinde, kışlık olarak ise Kızılırmak kenarında konar göçer olarak yaşamışlardır. Geliş gidişler sonrasında Kalacık Kaya Mezrası'na Herikli aşiretine mensup aileler ve Kırım Türklerinden Çopuroğlu aile grubu Barak Türkmen aşiretine bağlı üç koldan biri olan Araplı koluna bağlı Hacı Alioğulları gelerek yerleşmişlerdir. Ulu Cami ve hemen önünde ilk mezarlık yerini seçmişlerdir. İlk çeşme köyün içinde bulunan iki oluklu orta çeşmedir. Osmanlı Devleti ve vergi toplama, askere alma ve idare işlerini temin etmek için sermuhtarlık yöneticiliğini ihdas etmiştir. Kalecik köyünün ve diğer 15 pare Herikli köylerinin kurucu sermuhtarı Çopuroğlu Mükrem'in, ondan sonra kardeşi Çopuroğlu Memiş Ağa'dır. Herikli aşiretinin kurucu köyü Kalecik'tir. Köyde Yukarı Mahalle Gebeşli Mahallesi, Boymatlı Mahallesi ve ilk adıyla Araplı Mahallesi adı sonralarda Hacı Ali Mahallesi olarak anılmıştır. Belediye olduktan sonra resmi olarak Yukarı, Orta ve Aşağı Mahalle olarak kalmıştır. Herikliler halen Kozaklı ilçesine bağlı Kalecik, Boğaziçi, Gerce, Abdi, Cavşak köylerinde 5 köy, Hacı Bektaş ilçesine bağlı Kayaaltı, Kızılağıl, Köşektaş, Karaburna, Karaburç köylerinde 5 köy, Gülşehir ilçesine bağlı Karahöyük, Şahinler, Hacılar, Yeşilli, Yeşilyurt, Yüksekli olmak üzere 6 köy, toplam yörede yaşayan 16 pare Herikli aşiretine mensup köylerdir.
Ayrıca şimdiki Acıgöl ilçesine bağlı Kozluca köyü de Kalecik köyünden ayrılan Herikli aşireti köyüdür. Herikli aşireti mensupları 1718 yılında Nevşehir bölgesinde Beydilli'ye bağlanmıştır. Öncesinde Herikli aşireti mensuplarının Avşar Obası'na bağlı olduğu Osmanlı arşivlerinde kayıt altına alınmıştır. Kalecik köyünün 1740'lı yıllarda kurulduğu bilinmektedir. Kalecik 50 hane olarak şimdiki Ulu Cami'nin bulunduğu yerin etrafında yerleşmişlerdir. 50 evli Kalaycık deyimi buradan kalmıştır. 1834-1845 yılları arası Sultan II. Mahmut ve 1. Abdülmecit döneminde ilk askeri amaçlı erkek nüfus sayımı Kolağası Abdullah nezaretinde Bende Mehmet tarafından Herikli köylerinin nüfus sayımı yapılmıştır. Bu mevzuata dair bilgiler Devlet Arşivleri Müdürlüğü'nden alınmıştır. Araştırmacı yazar Feridun Türkmen'in Nevşehir'de Tarihe Yolculuk adlı kitabında bu bilgiler kayıt altına alınmıştır. 1866 yılında köy statüsü verilmiş Kalecik Muhtarlığı ihdas edilmiştir. İlk muhtar Hacı Alioğullarından Mehmet'tir. Kalaycık 30 kabile ve bunlardan ayrılarak çoğalan 92 sülalenin yaşadığı peyderpey farklı aşiretlerden gelerek yerleşenler ile 1960 yılı sonrası 400 haneye ulaşmış büyük ve şirin bir Anadolu köyüdür. 1992 yılında belediye teşkilatı kurulmuştur. Köy kasaba statüsüne geçmiş, Kalecik kasabası unvanını almıştır. 2014 yılında yoğun olarak göç verdiğinden köy statüsüne dönmüştür. Köyde tam teşekküllü sağlık ocağı ve 4 lojmanı ilkokul ve ortaokul binaları, PTT binası, köy konağı mevcuttur. Fakat nüfus azlığından dolayı hizmete kapatılmışlardır. Düğün salonu, belediye binası, iş yerleri ve kantar mevcuttur. Kalecik köyü kaza olarak ilk Gülşehir'e, daha sonra Avanos'a, 1954 yılından beri Kozaklı'ya bağlıdır. Kalecik köyünün okur yazar yetişmiş devlet memuru sayısı oldukça yüksektir. Bu yüzden dışarıya çok göç vermiştir. 1970'li yıllardan itibaren Avrupa'ya işçi olarak çok sayıda insan gitmiş, daha sonra ailelerini ve çocuklarını götürerek Avrupa'ya yerleşmişlerdir. Çoğunlukla Almanya'da 200 haneye yakın, Kayseri'de 250 hane, diğer illerde toplamda 200 hane olduğu bilinmektedir. Toplam nüfusuna baktığımızda Kalecik köyünün genel nüfusu dışarıda yaşayanlarla birlikte bir ilçe nüfusu kadar 5000'in üzerinde olduğu görülmektedir.
Kalecik Köyü'nün çok kapsamlı soy ve kabile bilgilerinin bulunduğu bir internet sitesi mevcuttur. Site adresi www.kozaklikalecik.net'tir. Web site yönetimi ve kurucusu 2008 yılından beri Mehmet Kasımoğlu, kaynak sağlayıcısı Feridun Türkmen'dir. Kalecik Köyü'nde yaşayan aile grupları şu şekildedir. Hacı Alioğulları, Demir, Göktepe, Tarımcı ve Kasımoğlu aile grubudur. Ali K. Aliler, Türkmen, Erdoğan, Koçtürk, Türkmenoğlu, Gazioğlu, Kocatürk, Ateş. Kırımlılar, Erciyas, Akıncıoğlu, Yalçın, Şahin, Çopuroğlu, Güleç. Gebeşoğulları, Ünsal, Kaya, Sezer, Çınar, Korkut, Yavuz, Sancaktaroğlu. Mehmetoğulları, Aktepe, Özcan, Gökhasanoğulları, Oyuktaş, Karacan, Avcı, Emiroğulları, Karamantay, Başaran, Yazgan, Eres, Kale. Boyabatlıoğulları, Günaltay, Boyabatlıoğlu, Özdemir, Dikmen, Genç. Keçelioğulları, Deniz, İnce, Çalışkan, Molla Ahmetli, Fenar, Uran, Hüyük. Çalıklıoğulları, Çelik, Yazlak. Hocalılar, Bilen, Hatipoğlu, Molla Hasanoğlu. Kara Mehmetoğulları, Uluçay, Kaya. Ömer Kocaoğulları, Çağlayanoğlu, Doğan Adelioğlu. Kürt Ahmetoğulları, Ünal Eyvazoğlu. Deli Mehmetoğulları, Çam. Müdürlüler, Arslan Özkan. Çolak Ahmetoğulları, Matra Yılmaz. Eseliler, Yıldırım. Molla Yusufoğulları, Pınar. Karamusalılar, Mumcu. Teyrekiler, Kılıç. Hotta'nın Uşağı, Belekli'den gelmeler, Kavak. Kervancıoğlu, Karay, Nevşehirlioğlu, Yazıcıoğlu, Göksel. Tayban'ın oğlu, Fakılı'dan gelme Dalgıç. Kara Hasanoğulları, Sezen ve Tam. Kel Ömerliler, Ay ve Konaklı. Ali Fakıoğulları, Güneyik, Yeşiltepe aile gruplarıdır. Bu videonun çekiminde ve hazırlanmasında emeği olan Altan Aktepe ve Mehmet Kasımoğlu'na, kaynak sağlayan araştırmacı yazar Feridun Türkmen'e, her türlü desteklerini esirgemeyen Semih Kaya ve Kasım Kasımoğlu'na ve köyümüze olan desteklerinden dolayı Avrupa'da yaşayan gurbetçi hemşerilerimize teşekkür ederiz.
Yaz gelince harman tozu kıvranır vay vay. Yaprak döker ağaçları ıvranır oy oy. Bir büyük ne derse ona bağlanır oy oy. Hiç neresi kötü benim köyümü aman aman, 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 köyümü vay vay, köyümü aman aman. Hiç neresi kötü benim köyümü aman aman, köyümü aman aman, köyümü aman aman, köyümü aman aman.
Ötüşür keklikler ses verir kaya vay vay. Peynire yoğurt atarlar maya. Güzele yakışır yazmalı oya oya. Elbet güzel her bir şeyi köyümü aman aman, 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 köyümü aman aman.